Hadi.
Alalım kanka bir tane sonra.
Dolar 10 oldu Memo.
Gerçekten var ya.
<laughs> Harbi Memo çok geç kaldı ya.
Bu dolar 20'ye kadar çıkacak herhalde.
Memo geçen sene 2 tane araç alırdı yani. Ama bu sene bisiklet.
Vallahi ya sorma.
<laughs> Bisiklet.
Memo Martı mı dedin en son? Sen neye karar verdin?
Elektrikli bir de.
En son Martı mı alacağım dedin?
<laughs> Kanka bu gidişle aynen bisiklet alacağım bu gidişle. Ama bisiklet de 20 bin falan.
Elektrikli olsun.
Peki motor bisiklet mi?
Yani 20 bin TL.
20 bin.
Normal bisiklet.
Bisiklet.
20 bin TL bisiklet.
Ne diyorsun ya?
Ha, spor bisikleti. Olabilir.
Ne konuşuyor ya?
Hoş geldin kanka.
Spor bisikleti. Ayaklarını çalıştıracak.
Oha.
Günaydın.
İptal ettim bu arada abi. İptal edenlere geçiyor.
Memo sen var ya o zaman acilen o Martı'yı al ha. Geçen bakıyordun ya. Onu kesin al.
<laughs> Martı mı?
Onu al çabuk.
Tofaş değil mi o ya?
Vallahi çok sıkıntı. Beyler El Pozo. Monte yolundan ben gideceğim. Sizlerde durum ne? Memo Ufuk'u takip ediyor. Suyum.
Abi nereden gitsek ben bilemedim. O yoldan mı gideceğiz? Ersin abi gitti.
Ben o yoldan ben gideceğim. Siz bilirsiniz yani. Pekado üzerinden de bir araç var biliyorsun.
Olsun direkt şurasında olur dedim.
Ben de şu yoldan gideceğim o zaman.
O ne lan? Sarı kim işaretledi? Ufuk.
Evet.
O ben değilim.
Ha.
Orada var diye biliyorum ama sıktım ya şimdi abi.
Ben şu yoldan gidiyorum. İşaret attım. Yeşil ışık, yeşil renk.
Yeşil. La hain insan aynı yol.
Eyvallah. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ya bir sus be.
<laughs> Bitmediniz. Ersin abi istatistiksel der misin? Kardeşim ya. Yani o kelimeyi ben ürettim yani. Artık bende şaşmaz.
Demen lazım abi.
Memo'ya söylettireceksiniz.
De bir abi. Okumadan söyle.
Memo'ya mı? Kardeşim tek atmak benim işim bu iş.
Ekip gidiyor.
Söyle Mehmet abi. Bak şu an sağa yazıyor, hemen oradan okuyacak.
İstatistiksel ne okuması ya?
Bak diyemedi.
Diyemedi mi?
Sen öyle mi yapıyorsun?
Ben öyle mi dedi?
İstatistiksel dedi bak.
Ben tam alamadım sesi de.
Sen öyle mi yapıyorsun?
Şaka gibi ya, çıldıracağım.
Ah.
Sen öyle mi yapıyorsun diyor. Dalga geçer gibi.
Lan Ufuk geri bas.
Ne abi o benim.
Aa.
Geri bas Ufuk, geri bas.
Adam geldi abi.
Abi altta bir takım hangara indi ha.
Gel gel.
O haberiniz olsun.
Aa aynen. Gördüm önümde.
Abi böyle gitsene. Böyle. Sağda da var.
Ya kardeşim aynen aynen.
Sol. Lan ne oluyor?
Aras kardeşim.
Arka varmış.
Aras kargo mu?
Nerede?
Abi araç yok ya. Çıldırmamak için şu an kendimi zor tutuyorum.
Abi dikkat et.
Aa orası da mı var?
Sağda vardı da. Sağda vardı da o burayı bilmiyorum.
Aynen aynen. Buraya geleceğini zannetmiyorum ya. Gelir mi?
Ay silah bulursam.
Beyler.
Araç bulmuşlar mıdır? Efendim?
El Pozo'ya mı gidiyoruz?
Evet evet El Pozo.
Bakın. Araçları bir alacak ama.
Yunus durum ne? Önünde hiç araç var mı?
Önümden araç geçecek. Yok.
Geçecek.
Aynen.
El Pozo'ya giden var.
Onlar El Paso'ya mı gidiyor?
Bilmiyorum.
Aha.
Önümden araç geçecek derken o benim.
Evet abi.
Ha Memo mu?
Ya
<laughs>
Motor vardı ama üçlü. Ha sıkıyor.
Ya neyse Yunus alır öyle. Nereden?
Şeyden üstteki hangar.
Oha be. Lan nasıl uçtunuz buraya kadar?
Bu arada benzinlikte yine adam var ha. 4 kişi atladılar. Yani en fazla 3 kişi gidebilir. Bir kişi duruyor.
Neyse Ufuk şurayı bir lootla ya. Beyler Monte'ye bir atın kendinizi, biz geliyoruz. Şöyle lootla lootla.
üstteki hangar hangisi?
Mehmet abi ben almadan gitti ya.
Şeyden bahsediyor ya.
Ben öyle saçmalık görmedim.
Şu, ben bu Monte'nin var ya. Tam girişindeki hangar herhalde, oradan bahsediyor. Beyler varın da oraya. Sorun yok. Oo Memo'ya bak. Memo ne oldu Memo? Kim kovalıyor kardeşim? Ne ara gittin ya?
Düşman değiliz Mehmet abi, haberin olsun da. Aynı takımda oynuyoruz.
Kardeşim.
<laughs>
Gideyim bir loot yapayım ya.
Ya bir salın ya.
Git tut yap da abi, düşman değiliz.
Bir fullleyeyim kendimi ya.
Yanımdan geçti abi, durmadı ha. Takım arkadaşım diye.
Senin aracın yok mu?
Yok.
Lan saçmalama.
Nasıl yok lan? Söylesene.
Abi araç olsa benim burada ne işim var?
Aracın var, evde bekliyorsun zannediyorum. Niye söylemiyorsun?
3-4 tane var da öyle bekliyorum ya. Yükselir diye bekliyorum.
Nazı yok.
Hadi gidelim. Gel gel. Hadi gel. Şu üstte lootlayalım.
Demiyor ki loot, hızlı gideyim loot yapayım.
Hadi bu arada.
Ya adamı çıldırtacağım ya.
Neyse El Pozo.
Mekanıma giriş yaptım.
Memo çok tersmiş ya, baksana. Mekan bayağı ters nokta çıktı. Aha 6x.
Abi kar verebilir mi?
Onu gördüm direkt. Kar bakacağız. Ona bakacağız.
Abi burada bir adam bıraktılar ama şu an bekliyorum, benim de araç yok.
İki kask var.
Yunus loot yapabileceğin bir yer var mı peki?
Ben loot yaptım artık.
Öyle mi?
BMP M16.
Süpersin. Tamam çok dikkat et kardeş. Zaten geri dönmemiz gerekecek.
Ölüm üstüne oradayım.
Memo orada araç görürsen marklasana kanka ya.
Aa tepe dolu. Şurası var ya bak, hangar dolu.
Memo bu arada canın az. Araçtan düşten bir şey olsa gelemeyeceğiz ha.
Kanka basacağım. Araçtan düşsen derken sen mesela neredesin kardeşim?
Ben şu an ta neredeyim? Ölersen yetişemeyiz.
Söylersem yetiş.
Aynen.
Tamam.
Sakın bayılma.
Ölersen yıkılarsan. Aha. Köfteciye bindiler.
Nerede Yunus?
Hayır sen niye adamları dikizliyorsun ya?
Burada mı? Bu taraf. O taraf mı?
Yunus binmedin mi arkaya?
Yunus'u bir dövecekler, bir dövecekler şimdi.
Aa geliyor. Buraya geliyor.
İnfosu var mı?
Kafaya geliyor.
Aynen.
Önümde.
Burada abi ya.
Hadi. Lan adam durdu mu? Ya bin bin bin.
Geldi geldi yanıma geldi.
Kaç kişi? İnfo ver bize.
Bir kişi.
Bir kişi gel.
Aa iki, en az iki.
İki tamam okey.
Yunus yılların yılanısın be, halledersin.
Yunus ses verme belli bir sürede. Geliyorsun. Ufuk silahın var değil mi?
Uzi var abi.
Uzi.
Gördü galiba ama.
Sağda adam var.
Ay burası var değil mi?
En az
3 kişi o zaman.
Şunu vursana bir.
ikiler abi.
Şunu vur.
Bunlar GG.
Kim baygın?
Helal sana.
İki baygın var.
Finish.
Helal kardeş.
Bunlar bitti. Aha sağa geçiyor. Abi sağ eve geçiyor yani.
Info.
Sağ eve atarsak şuraya geçiyor bak.
Info ver info. Geçti mi? Geçti mi?
Şu an geçmedi bak. Şu kayada durmuş olması lazım.
Tamam. Al al. Al bak git. Al bak git. Ben burada tutacağım.
Benim can yok. Can basacağım da.
Tamam. Ufuk gitsene Ufuk. Adam bak motorla gidiyor.
Abi orada çukur. Aa iki kişi. Aynı takımsa iki kişi kaldır ha. Mehmet abi aracın yok mu?
Aynen aynen.
Aa sağa geçmiş abi. Sağa gitme gitme gitme.
Geçmiş mi? Tamam gitme gitme gel.
Aynen.
Ufuk gel. O araç bize lazım artık.
Abi Veriş 2 kill çekti şu an kaçabiliriz.
Tamam topuk yapalım. Memo da kilsiz gitsin.
Abi kar vereyim, 6x'in de var.
Kardeş gerek yok.
556 lazım mı abi? Bayağı bıraktım buraya.
Yok yok. 40'a 300.
Abi gidelim de loot yapalım.
Abi bayağı bıraktım.
Gelsene be.
Aldım.
Gidiyoruz Yunus.
Yunus buggy bin abi sen.
Geliyorum. Araç var mı?
Gel.
Köfteyi sal bir de.
Köfteme bin kardeş.
Geldim.
Bu köfte iyidir.
Abi şu boost'u alsa. Yes.
Tamamdır. Memo'nun yanına bir gidelim. Bakalım ne yapıyor kardeşimiz. Belli ki loot iyi. Sesi çıkmıyor.
Güzel güzel bakıyorum.
Memo demin öldü ya abi. Uzaklaşmış şu an. Fark ediyor.
O Mehmet abi daha demin öldü diye bizi satıyor ya. Öyle bir satış var mı ya?
Solda araç vardı ya. Alırdık ha.
Dolu değilse lootlayabiliriz de dolu olmasın abi.
Ya Monte dolu mu ya? Memo ne diyorsun?
Kanka dolu derken?
Dolu mu?
Adam var mı yani?
Sen geçtin mi oradan?
Yok yok. Hiç kimse yok burada.
Monte boşsa Monte'ye de bakabilirdik
Dolumunun bir anlamı var. Adam var mı yani?
Elipoza'dayım ben.
ya.
Ringi aldın mı sen ringi? Memo.
Hızlı bir loot yapmamız lazım. Alana yetişemeyebiliriz.
Lan alana bak harbiden ha.
Ben 17 sargı aldım da.
Monte'yi bilemiyorum. Monte'ye güvenemiyorum vallahi. Orada çok geziyorlar.
Abi orada çok sıkıntı ya. Daha demin benim pustuğum gibi pusu atıyorlar.
Beyler çok fena kastı. Siz geldiniz.
<laughs>
Tamam.
Oo, bir tane köfteci var. Yunus aldın onu.
Aa, aldım onu abi.
Hadi hayırlı olsun. Kök.
Mehmet abi lootladığın tarafları söyle de ona göre loot yapalım ya.
Bir çanta var burada.
Aa. Yelek 2 görürseniz infonuzu alırım.
Ay ya silah gözükmedi ama.
Abi kar bulursan al istersen. Bir 8 daha buldum.
Aa 8 mi buldun? Kar 98 o yolda vardı herhalde.
Aynen. Bende var.
Ha var mı?
Bende var.
Tamam. Oo.
Hı?
Kullanacak mısın? Bende UMP var.
Veririm abi.
Kullanmaz ya. Ufuk sevmiyor.
Eyvallah o zaman çökeyim ben ona ya.
<laughs> Boşa içi gitti.
<laughs>
Eyvallah.
Yıkılıyor şu an.
Oy Ufuk eyvallah ringi bana bıraktığın için.
Geliyorum kardeşim.
Gel lootladım bile.
Aynen. Mutladım şu an. Görüyorum.
Buggy'mi gördüm. Buggy olsun.
Aa 8x var mı?
Hadi bakayım.
Burada 8 var.
Beyler buggy. 8x bana lazım olacak galiba ama. Bunu ben atayım hepsine.
Çantayı ne dolduruyor ya?
Memo var ya fena çökmüş ya, sesi çıkmıyor.
Vallahi loot falan kalmadı ya.
Kanka saat 6'dan beri
Mutladığı yerlere söylemiyor ki bu ne ya?
Öyle böyle bir loot'a çökmemiş.
Kar 98 bir tane daha var. 8 ile beraber.
Onu alsana Yunus.
yoruldum biraz ya.
Ben kullanmayacağım ya.
Bu.
Okey okey.
Dolandırıcı.
Sabah 6'da yayına mı başladın?
3 var burada.
Yok akşam 6. <laughs> Sabah.
Ha, akşam 6 bir şey değilmiş ya. Olabilir.
Ya ben senin gibi
Sonra
Beyler 6x isteyen var mı?
zombi miyim ya?
İşaret atıyorum.
Sen zombi Ersin Yekin'sin.
Eyvallah eyvallah. Rank geliyor. İşe yarar biraz. Beyler oraya işaret attım. Aldınız o 6x'i, hadi bakayım. Ben de ne yapacağım ya?
İki seviye yelek alırım. Eyvallah. İki seviye ey.
Elek bakacağım bir. Bakacağım.
2 burada var.
Mehmet abi yanından 500 kere geçmiş.
Bu can çok mu gidiyor?
Ben de 3 level ya yelek Yunus.
Ya ben sargı basayım ya.
Ha, onu sen kullan abi ya.
Sargı buluruz.
Almayayım.
Beyler.
Neyi?
Kullan kullan. İstemiyorum. 3 seviye yeleği.
Neyi?
Ay çok uzun oldu yolumuz ya.
Yo vermiyorum ki zaten.
Sıkıntı yok. Kullan ya.
Oo vardı.
Kendi kendine niye konuştun ki?
Kullanmayacağım abi.
Vermiyorum zaten.
Hadi. Kalbi kırıldı.
Kullanmıyorum ya.
Yelek
Kanka biz ne
Israr ediyorum.
işaretliyorum.
WhatsApp'tayım.
yapıyoruz Ersin?
Gidelim.
<laughs> Sen haritaya bakıyor musun?
Baktım baktım. Onu söyleyecektim de siz konuşuyordunuz.
Hadi gidelim. Let's go.
Gidelim. Şimdiden çıkmak isteyen çıkabilir. Bu arada yelek işaretledim. Yunus.
Yelek Ufuk'unkine geldim bakayım dolandırıcı. Yok buldum. Tamam verdim.
Kar 98 Ufuk.
Ringde var abi. Bende de var.
Ring'de mi? Tamam tamam, ben oradakini alırım.
İstiyorsan ben getireyim.
8x nerede?
Yanımda var herhalde. Yoksa bende bir tane daha var.
Hemen yanında 8'e.
Ring'de mi?
Aynen.
Aynen link.
Oo, bir 6x daha buldum ha.
İşaretledim mi?
Dur şunu getireyim yanımda. Çok var ya.
M4 varsa fazla. Mehmet abi senin M4'ün var mı?
Onu göremedim.
Var benim M4'üm kardeşim.
Tamam onu alayım ya.
Vermem.
3 falan var burada.
Alırım, sıkıntı yok. Bir M4 kullanalım ya. Bayağıdır kullanmıyorum.
Yunus'un M4'ü hazır mı Memo?
Aynen hazır kanka.
<laughs>
Yani iyidir o zaman. Gözüme giriyorsun abi yavaş yavaş şey ya.
Alacak ya.
Seni bekliyor Yunus M4.
Ay sis yok.
Geleceğim biraz.
Kanka dur, adamın işi var ya. Sende var ya.
Loot yapıyorum ya. Ay abi. Öldük bu arada.
Öldük. <laughs>
Gerçekten öldük. Bu alan kapanınca bitiyor.
Öyle bir alan mı var ya?
Yetişemiyoruz.
O neymiş? Oo Memo'ya bak.
Birazdan ne demek istediğimi anlarsın.
Tamam. Ya ben gelmesem mi oraya, anlamadım.
Ben gidiyorum direkt.
Neyse bir kıyacağız bir tane kite.
Ben direkt topuk.
Ufuk Bey.
Öldük abi. Aa buggy kimin?
Abi.
Kimsenin yok mu?
Info atsana.
Ay.
Info atsana Ufuk. Şey diyorsun değil mi şuraya?
Ringde abi. Ringde.
Ha.
Hiç buggy.
İşaretlemiş aynen bu ring.
Mehmet abi iyi bakıyorsun bana.
Bedava bakayım mı buldun?
Aynen Mehmet abim verdi ya.
Yunus kaçıncı katta o kat?
Lan Memo yapıyor ya.
Helal be.
Lan ben buggy bulamadım ki. Nereden ben yapacağım?
Abi nasıl ya?
Helal be. Adam adam.
Memo yapıyor ya.
Ben alanda sizi bekliyorum. Eyvallah.
Ufuk biz de gidelim mi? Ne dersin?
Ben gittim bile abi. <chuckles>
Kimsin abi?
6x almıyor musunuz? Peki.
Yok yok.
Atıyorum. Çantada da.
Atsın abi şu an. Aa 3 çanta var. Çantan yoksa abi. Geçerken alırsın.
Yok var. 3 çanta var.
Oy 3 yelek.
6 yaptım.
Oy işte bu ya. Bir saattir bunu arıyorum.
Oy. Kask yelek buldum.
Lan ne oluyor ya?
İyi ki durmuş.
Nasıl loot mu yapıyorsunuz hala?
Yunus mini var burada.
Aynen.
Alacaksın al.
Ne var kullanmıyorum.
8'e bırak.
Loot yapmayalım abi gidelim ya.
Gidelim gidelim.
Öyle ya.
Kim hala loot yapıyor?
Çok güzel.
Yunus helal olsun.
Efendim?
Helal olsun kardeşim. Yapıyorsun bu loot'u var ya. Hala hepsi de loot yapıyor ha.
Eyvallah.
Beyler alan öldürdü.
Ben loot yapmıyorum bu arada. Ben koşuyorum.
Alan hasarını yükseltmişler beyler.
Evet.
Dolandırıyor bu arada.
Ay ben az daha ölüyordum. Kanka öyle diyorsan bir tane şey basacağım ben. Sana güvendim.
Sen birisin prenses. Ey.
Ya bu ters dönüyor ya beyler.
Boşa gittiyse geri verirsin.
Lan korkudan ölüyorum ya.
Bu ne abi ya?
Şu ters dönünce buggy.
Abi bir
Ben direkt atlıyorum.
Direkt patlıyor mu genelde?
beyler. Beyler ölüyoruz ha, haberiniz olsun. 64 kişi alanda herkes yerini aldı, bizi bekliyor.
Bekle.
Yani burada söylemek istediğin ne?
Geldik geldik. Ay kanka şeye çıkmışlar değil mi?
Bunu söylemek istediğim alana sonradan girmenin saçmalığını yaşayacağız.
Tepeye. Tepeye çıkmışlar değil mi?
Her tarafta vardır kanka.
Tamam sağlı o zaman girelim. Yani düz yine gidelim de.
Nereye çıkacak abi?
Abi biz alana girelim de gerisi önemli.
Gireriz ya. O neymiş lan?
Yetişemeyiz.
1 dakika 15 saniye beyler, rahat. Ama aracı dikkatli sür.
İşte ben de ondan korkuyorum. Mehmet abi çok değişik sürüyor.
Ah be benim ha.
İlk ölenimiz Mehmet abi bak ben söyleyeyim.
Oy buggy.
Öyle bayit açsana abi. Evet.
Beyler hadi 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 hadi. Let's go let's go let's go. Memo gidelim kanka.
Ben kit basacağım bir tane.
O adamda kit bolluğu var.
Heh tamam.
Ben kit basmaya kıyamıyorum. Sargı dönüyorum.
Oy.
7 tane kitim var.
27 mi?
17 mi?
7.
Ha 7.
Biri 17 anladı, biri 27 anladı.
37 mi?
<laughs>
Niye kızıyorsun ya?
Evet, o sahnelere şeyde inanırım ya. Sanok'ta inanırım. Burada da bir araç var ha. Jeep var. Ya şuraya bir yerleşsek. Kar 98'i kullansam aslında. Çok iyi olur ya.
Harbi ya. Allah.
Beyler alana girdim neredeyse. Birazdan herhalde taranacağım. Şu an neden taranmıyorum?
Abi saat taranıyorum.
Saniye 00.
Ya herkes alana mı gitti?
Çok fena kasıyor. Sağ sol bir yerler dolu ama.
Ben biraz sargı döneceğim.
Ben de aynı şekilde. Şurada bir duracağım da sargım yok. Var mı bir iki tane ya?
Ben atarım. Bende bayağı var.
Yunus atsana.
Attım.
Bende var da arkadayım. 20 tane topladım.
Gittik. Hadi Ufuk. Bas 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 bas.
Oraya mı çöküyoruz abi işarete?
Memo biraz sağlı. Yok yok. Biraz sağlı gideceğiz de. Ya orası da olabilir aynen.
Dolu olabilir bu arada.
Büyük ihtimal. Bu kadar sayı oradadır herhalde ya.
Alan dışından mı diyorsun? Şuradan mı girelim?
Yok kanka. Bir dakika. Şimdi bir ufak ufak böyle bakalım. Nereden geçiş yapabiliriz diye. Memo sağ dolu mudur? Oo araçlara bak.
Önümüz dolu.
Aynen. Bekliyorlar.
Ve o adamlar bizi salmaz.
Abi
Tamam gidelim.
soldan mı?
Sol mu sağ mı?
Nereye gideceğim ki?
Sollu sollu sollu.
Nasıl gideceğim lan?
Daha soldan daha soldan.
Ben sol.
Aynen.
Patlatırlar var ya.
Kanka alan dışı alan dışı gel.
Patlatamaz.
Alan dışı gel. Gel alan dışı. Zaten bu vurmuyor.
Ben alandayım şu anda. Aa alan bir dahaki alan da verdi abi.
Heh gir.
Bu uç alanda. Ama dolu olma ihtimali yüksek abi.
Burası boş gibi. Giriyorum buraya.
Boşsa çok iyidir ha.
Boş boş.
Birinin tekeri patlamış kapat.
Memo'nun buggy'si ona göre.
Selam aleyküm.
Yo benim bug'im değil. Ben bilmiyorum kim bug'isi.
Abi top. Senin magi o. Senin magi. Gördüm abi.
Bilmiyorum bilmiyorum.
<laughs> Ben magi.
Ne olmuş bagisine?
Tekeri patladı bizim magi atlayacak.
Birinin bug'isinin lastiği patlamış ya.
Ben magimi saklayayım.
Ya bu Memo'nun bagileri var ya.
Arka lastiği patlamış birinin. Kimin bilmiyorum.
<laughs> Bagini saklayayım.
Beyler karşı tepe. Şurası. Aa işaret atamıyorum.
La benim önüme koyma aynı sen. Çek onu şöyle. Mehmet abi bu bagi senin, al onu. <laughs> Onu bırak. Ha bu senin. Mehmet abi bagini iyi sakla. <laughs>
Şu tepe birbirine giriyor galiba ya. Karşı.
Alan verince direkt araçta bekleyelim gidelim ya.
Harbi iyi olur.
Birbirinizin aracına mı çöküyorsunuz şu an?
<laughs> Bilmiyorum ki kimin aracı.
Ben aracındayım.
Ben de kendi aracımdayım şu an.
Bak senin aracın yok ki.
Ha Ufuk.
Ben aracımı içeri park ettim zaten. Kimse yapmadığı için sırıtmaması
Güzel.
Koşuya bak.
lazım. Bak şurada araç var ha.
Yunus senin aracı aldı ha. Ufuk haberin olsun.
Ben onun aracını niye alayım? Benim benzin full.
Benim de.
Ufuk sen aracını al açıkta herhalde.
Evet.
Açığa bırakırsın.
Karşı çıkacak galiba beyler. Bir baksanıza. Karşı tepe.
Alanı vermiyor mu abi? Alana gitmeyecek misin?
Ya gelirken en azından bir iki mermi atardı. Pomp mu diyeceğim yok diye. O nasıl ses ya bu? Aa geliyorlar.
Saçmalama. Buradan çıkmam vallahi.
Patlatsana onu. Ufuk başkasına gitti.
Çıktı. Bir tane daha çıkacak abi.
Aynen çıkacak bekliyor. Lan.
Alan veriyor, alan veriyor beyler. Hazır olun.
Aynen. Çıkmayacak sanki ha.
Abi oğlum bak ben beklerim.
Buradan geçebilir abi.
Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Ben çıkıyorum.
Çabuk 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 Yunus.
Abi beni alsana ya.
Biz de geliyoruz.
Araç var da Ufuk. Hain insan.
Yok abi ya. Ona gidemem.
Tamam gel. Gel gel çok çok. Memo atsanıza kafayı.
Tamam.
Nereye atıyoruz?
Burası normalde de dolu galiba. Aynen dolu.
Kulübe iyi ya, kulübe iyi.
Biz burada yaşarız ha. Aynen kulübeyi al.
Tepe tepe tepe. Kulübeye gelsene bir ya.
Güzel mi?
Smoke atıyorum.
Ben düştüm. Allah.
Abi neresin gel. Gel gel.
Lan yok be bir dur lan.
Aa bıraktılarmış.
Yuh.
Lan keşke direkt atlasaydım ya.
Yunus bir tane mi var?
Bir tane attım da.
O her taraf dolu ha.
Kurtarabilir miyiz ki seni ya? Sıkıntı değil mi?
Baksana her yer görüyor.
Lan tekerleri alıyorlar, bırak artık.
Tamam sorun yok.
Abi sende smoke vardı değil mi?
Yunus smoke'ları sakın harcama ha.
Yunus bendeki lootlara konman lazım. Kesinlikle. Çok atma çok atma. Yunus.
Evet, onu şey ayar yap.
Yunus aynen o smoke'lar lazım ha.
Oy yanımızda da drop var mı?
Oy drop da geldi. Ha.
Sende M4 var. Oy!
Lan Yunus kaç şuradan kaç.
Mehmet abi ne yapıyorsun Mehmet abi?
Memo.
Oğlum iki ateş ettim herkes <laughs> buraya sıkıyor.
Belli bir süre kanka belli bir süre göstermeyin de.
<laughs>
Bak benim loot'a konsun Yunus.
Sen bir gösterme abi, ben loot yapacağım.
Sen de kon istersen. Güzel loot var. Ha geldi.
Bagi.
Bomba geliyordu. La Yunus.
Ya yuh ya. Mehmet abi teksin teksin abi teksin.
Memo teksin ha. Bomba atsana kanka. Gel bomba at. Uyandırma. Memo öldünüz. Bomba atman lazımdı.
Ya adam basmıyor da.
Yok bomba atacak.
Adam basmıyor, attım adama.
Bomba atacak o yüzden. Kanka sen atsana bir tane bomba. Ha.
Kanka atmama gerek yok bomba.
Smoke abi smoke şu arkaya biraz.
Tam yolun karşısında değil mi o? Yakın gördüm o yüzden.
Çok yakın değil.
Yakın değil ya.
Adama vurdum bile ben yani.
Oy killer çok kill çok kill açık.
Evet oldu.
Çok kill. Topa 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 topa.
Ulan iki kişi birden göstermeyelim abi bayılırsak.
Ya Yunus ayakların. Yunus ayakların. Ona göre.
Ayaklarım da.
Arka taraf görüyor ona göre.
Memo 3-5 kat oradan. Sol tarıyor ona göre Yunus. Sol taraf. Yunus sol.
Ya
Yunus sisi buraya at. Kulübeye at. Çık dışarıdan vuruyor ya.
abi öyle gitmemiz lazım.
Ufuk'un öldüğü yere bakıyorum. Alan.
Aynen.
Ufuk'un öldüğü yer alan. Bekle.
Bir daha bana sıkarsa var ya.
Yunus dışarıdan mı sıksan acaba ya? Oğlum bak bunlar sis bug'ı var ha Yunus, gözüküyorsun yukarıya. Nasıl vuruyor seni habire?
Allah Allah. Aa o olabilir ha.
Bence ondan. Yoksa seni nasıl vuracak?
Bilmiyorum vallahi full tutturuyor. Bak.
Senin tepe indi mi ya?
Evet abi gitmemiz lazım.
Memo Ufuk'un öldüğü yer var ya kanka oraya.
Abi smoke'u sola yollayalım. Full çıkalım.
Biz her türlü çıkıyoruz Yunus ya.
Çıkıyoruz da.
Sis süresi bitecek ona göre.
Almayacaklar.
Oha be. Çok hızlı gitmeniz lazım. Yunus yapma hiç. 2 saniye beyler. Yunus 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 sakın sakın sakın.
Yuh.
Abi bu ne? Gitmemiş kimse alana. Yunus sen nasıl gideceksin? Sislesene burayı.
Abi beni bırak.
Direkt burayı sisle.
Evet abi beni bırak.
Direkt burayı sisle bir tane. Tamam git git. Git git. Yunus git. Bekle Yunus. Yunus bekle biraz. Ha tamam git git. Kit bastın girdin bence. Bastın o kiti girdin hadi bakayım. Abi nasıl taranıyor burası?
Kardeşim ölümüne ölümüne sıkın ölümüne.
Sis gidecek.
Öyle bir şey yok ya. Nasıl tarıyorlar abi?
Oğlum neresi ya Memo? Orası alan değil değil mi?
Bok içi ya. Bok içi abi ya.
Galiba bir smoke mu atmak lazım? Lan buranın neresi alan? <laughs> Heh tamam oy tamam güzel. Ha.
Oraya boşuna geçersin. İki taraf da görüyor.
Gir gir girer girer. Bence girer. Hadi yapma be. Yattın o da adamsın be.
Oy. Lan Yunus.
Abi kit hiçbir şey yok.
Sakın sakın sakın.
Yapma yapma. Sargı bas bir tane öyle al bari.
Yo bir tane değil. Kaç tane basa basa almasın şu an.
Kulübe vuracak seni değil mi? Memo onu alması lazım.
Hangi kulübe?
Üstündeki. Yunus karşıya baksana bir. Adam ha tamam.
30 saniye var. Çalıyorsun al.
Yunus aldı. Aldı. Helal sana. Yunus kit basıyorsun kardeşim.
Hı.
Ama güzel basıyorsun. Uslu falan bir hallet. 18 saniyen var. Yunus kill çalabiliyor musun? Peki onlar yukarı kafa atacak ya araçla. Kulübeye dikkat et. Soldaki kulübeye. Orası da dolu olması gerekiyor.
Sol derken? Sol üst mü?
Hayır sol üst orada sis vardı çünkü öyle gördüm.
Karşıda.
Ay Yunus yapma yapma bak fena bakıyorlar ha. Tamam.
Koşsam mı ya?
Koşardın ha. Ben gidersin diye bekledim. Baksana adamlar da apaçık ya. Şurada iki kişi olsak.
Bu arada sen banko ikincisin Yunus. Açık alan.
Abi bas.
Açık alan.
Biliyordum.
Açık alan banko ikincisin yani. Bak. O adamları vurmadım mı ya? Bir iki kişi kalsa şöyle. Aha.
Ya. <laughs> Soğuk demiş ara.
3 oldu.
3 mü olduk? O neydi lan? Ha, smoke değil miymiş? Ah be. Neyse sorun yok. 3. Üçüncülük.
Güzel değil.
Üçüncülük 13 puan oradan geldi. Bedel 23. Artık son iki maçı vallahi almamız gerekiyor ya.
Kanka o neydi öyle ya biz çıktıktan sonra?